Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün Pınarbaşı'na geldik. Alabalık avı yapacağız. Benim kanalımda alabalık av videosu bulamazsınız. <laughs> Çünkü alabalıklarla aram çok iyi değildir. Ama bugün inşallah ilk alabalık videomuzu kanalımda paylaşacağız. Ekipmanları tanıtayım arkadaşlar. Savagear SG4 3.14 kamışım var. Makinam SG8'in binlik modeli. Gosen 06 ip 22 milim liderim var. Hansen Pilgrim'le başlayacağım. 10 gram. Bismillahirrahmanirrahim. Hansen Pilgrim'in kendine ait bir aksiyonu var. Aksiyonu bozmak istemiyorum. Bu şekilde de hem turnada hem alabalıkta Hansen Pilgrim'i kullanabilirsiniz. Ucu belli oluyor mu bilmiyorum ama at çek yapmaktan oltanın ucu buz tuttu. Kuş göz olmasına sebep oldu. Şöyle temizleyelim. Havanın ne kadar <laughs> soğuk olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra dereye geçeceğiz. Avımıza derede devam edeceğiz. Muhtemelen orada açık yapmayacağız. Yani yine alabalıkla aramızın olmadığı o kadar bariz belli ki.
Ya Rabbi, şuradan kafesi şu tarafa doğru bir yönlendirsen. İçindeki balıklar bir aksa buraya.
Bunlar abartıyor hocam.
Harun hocam yapmaz ya.
Bunlar abartıyor. Geçen gittik aynı sen dediğin kilometrelerce yermiş. Bir de geldi tekneyle şöyle olta attığımız yere önümüze. Kamışından oturdu mantarlı. Hava karardı, daha hala mantarlı oltayla bekliyor.
Eyvallah.
Ben kilometrelerce ağa gelmişsin daha önümüzde ne örüyorsun lan?
Daha bir de diyor daha niye hala vurmadıysa diyor. Normalde burada balık oluyordu diyor.
Irmakta alabalık tutmayan adam ben balıkçıyım demesin.
Heh.
Bu kadar.
Tek favorim alabalıktır. Alabalıktan başkasını tek geçerim.
Bugün balıkçı mı olacağım abi?
İnşallah. Irmakta alabalıkla mücadele edip kilometrelerce yürüyüp oraya buraya eğilip kalkıp böyle çalının altına gir, taşın altından mı çıkar, şuradan mı? Bunu denemeyip, bunu tecrübe etmeyip ondan sonra da ben balık tutuyorum. Boş yere demesin.
Merhabalar, iyi çalışmalar. Derede balık avlayacağız. Yalnız dereye serpme ağ atıyorlar. Şimdi hızlıca sistemi anlatacağım. 7 metrelik göl kamışım vardı. İki parçasını çıkarttım. Onu 5'e düşürdüm. Daha rahat hareket edebilmek için. Göl kamışını da bu şekilde kullanıyorum. Ön tarafa lider, aşağı yukarı 1 metre, 1 metre 20 santim civarında. Geri kalanını ip misina kullanıyorum. Buna bir 8 gram kurşun takacağım. Takacağım. Evet, Yakup yapıştırdı bir tane.
Arkadaşlar işte derede avlanırken de özellikle böyle meralarda böyle nereden gireyim, nereden geçeyim problemler oluyor.
Takımından bahsedeyim. Ana bedenden gelen kısmına bir tane fırdöndü yapıyoruz. Fırdöndünün üzerine bir tane 10 gramlık suyun debisine göre 15 gramlık veya 7-8 gramlık bir kurşun.
Evet.
Fırdöndünün alt kısmına da şöyle bir en az 60-70 santimlik rahatça yemin yüzebilmesi için serbestçe bir bedene bağlı florokarbon bir kısım daha yapıyoruz. Veya florokarbon olmasa da olur. Monofilament de olabilir. Ondan sonra kurşunumuz yere değiyor. Şu gördüğümüz mantar kurşundan bayağı bağımsız gibi dursa da balığın vuruşunu daha iyi anlamak için bu şekilde bir sistem yapıyoruz. Ucuna bekleyin hamurunu takabiliriz. Topunu takabiliriz. Değişik yemler takabiliriz. Bu şekilde aha şu anda vuruş aldım. Bu şekilde avlanıyoruz. Ha, bunu mantarı gezdirme şeklinde de yapabiliriz.
Evet.
Zaman zaman mevsimine göre şu anda bir vuruş geldi. Bu şekilde sistemi yapıp en azından balığın alt kısımlarda, derin kısımlarda rahatça yemi alabilmesini sağlıyoruz. Ama maalesef biraz önce çok nahoş bir olayla da karşılaştık. Yani serpmecileri bulunduğumuz meraya girerken gördük.
Serpmeciler değil mi?
Moralimiz sıfıra indi. Çünkü niye? Yani biz yavaş yavaş elimizde birer tane olta, yavaş yavaş birkaç balıkla karşılaşır mıyız umuduyla geldiğimiz güzel bir meramız. Adamlar yani 3-4 kişi peş peşe yürüyorlar. Biri serpme atıyor, arkasından öbürü topluyor falan. Bu şekilde yani ne balığın yuvası kalıyor, ne balık kalıyor.
Hoş olmayan avcı durumları.
Yani çok yani nahoş olay, istemediğimiz olay.
Aslında hocam bu ister istemez bütün meralarda aşağı yukarı hepsinde olan bir olay.
Maalesef.
Ama acaba cezalar mı yeterli gelmiyor?
Şu anda Emre'm biraz önce sen gördün, jandarmayı aradık. Jandarma geldi. Bizim bulunduğumuz bölgelerde geziyor. Yani belki adamları gördü, belki karşıya geçti, geçmedi bilmiyorum ama yani caydırmak sadece olta atan herkese, önüne gelen herkese böyle cezalar yağdırmak değil ki yani. Biz buranın bir nevi güvenlik görevlisi gibiyiz yani şu anda.
Evet.
Biz gelmesek jandarma gelip burada nöbet mi tutacak? Yok, tutmayacak.
Tutmaz tabii ki, tabii ki.
Biz gördük olayı, biz söylüyoruz. Biz olta balıkçısıyız. Yani bizim burada en fazla tutacağımız olursa 3-4 tane balık mesela. Ama o olayı görüp de söylediğimiz zaman o adamların tutacağı belki 50-60 tane balık, 50-60 balık önemli değil. O balıkların yuvalandığı, saklandığı yerleri o serpmeyle bozuyor. Balık bir daha o bölgede yatamıyor. Yani duraklayamıyor.
Adam da böyle bir merayı gezdiği zaman serpme ağıyla 3 günde 5 günde bir, sen orada gelip de balık mümkün değil göremezsin.
Anladım. Bu da sportif olta balıkçılığına zarar veriyor.
Yani biz de geliyoruz mesela, arkadaşımız mesela yeni başlamış, getirdiğimiz arkadaşımız. Adam bir kere bile balık göremeden geri gidiyor yani. Ha, doğal güzellikler var tamam, bir sportif amaçlı geliyoruz ama en azından bu sporun gerekliliği olsun, birkaç tane balıkla haşır neşir olsun insanlar istiyoruz.
Evet.
Maalesef.
Balıkları özellikle yarların arasında arayacaksın Emre. Otların altında, yarların arasında. Yani özellikle tabi tabandan çalışmanı tavsiye ederim. Şu anda takıldı tabi de. Açık alanlarda balıkları biraz zor tutarsın. Çünkü şu anda suyumuz gayet açık ve net. Pırıl pırıl berrak bir su var.
Herhalde bir avda insanın başına gelebilecek en talihsiz olay geldi. Yani ip kopsa anlarım. Ne bileyim, kanca kırılsa anlarım da. Kamışın ucundaki halka koptu. Çok güzel bir tane porsiyonluk. Sevgili hocam kandırmayı başarmış.
Harika.
Evet. Avı bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından yorum yaparsanız elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Bugün size derede göl kamışıyla nasıl avlanıyorlar onu izletmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.